Mavi yatağında dönüp duruyordu, bir türlü uyuyamıyordu. Perdeyi hafifçe sallayan bir rüzgar vardı. Tavana baktı, karanlık köşelerde hayali canavarlar görüyormuş gibi oldu. Çok korktu. Aniden yorganın altına saklandı. Kalbi hızlı hızlı attı. Sonra başucundaki tavşan oyuncağını fark etti. Sıkıca sarıldı ona ama hala tedirgindi. "Keşke biri yanımda olsaydı," diye fısıldadı. Tavşan hafifçe parlamaya başladı. Mavi buna inanamadı. Tavşan, "Ben buradayım, Mavi. Karanlıkta bile," dedi. Mavi çok şaşırmıştı. Tavşan bir el feneri buldu. Birlikte battaniyeden sıcak bir çadır yaptılar. Duvara hayvan gölgeleri yansıttılar. Mavi kahkahalarla güldü, çok eğlendiler. Tavşan, "Geceler sadece karanlık değil, hayallerle ve huzurla dolu," dedi. Mavi'nin artık uykusu gelmişti. Yavaşça tavşanına sarıldı, gözleri kapanmaya başladı. Mavi sabah güneşiyle uyandı. Tavşanına sıkıca sarılmıştı. Gözlerini açtı. Bir an düşündü. Sonra fısıldadı. "Artık karanlık bana oyunları, dostluğu ve hayalleri hatırlatıyor." Gülümseyerek tavşanına bir öpücük kondurdu. O gün Mavi artık karanlıkla barışmıştı.